Gelin. Gelin oyuncakçıya. Gelin. Mis gibi klima var. Gelin. Baba, oyunu başlattım. Gelin. Mis gibi klima var. Gelin. Gelin gelin. Mis gibi klima var. Gelin. İki tane baba. Ben de orada. Mis gibi klima. Gelin. Burada birinci kat, ikinci kat, dördüncü kat. Birinci kat, ikinci kat, üçüncü kat, dördüncü kat ve beşinci kat. Hangi oyuncağı isterseniz var. Huu. Troll, troll. Parmak kay kay, parmak kay kay. Hem de üç tane, hem de iki tane var.
Nelerin var oyuncakçı bey?